Bolu'da önce öğretmen ve okul müdürünün darp ederek felç bıraktığı İbrahim Akkaş, memleketi Mengen'de son yolculuğuna uğurlandı. İbrahim Akkaş, 31 yıllık yaşam mücadelesini kaybetti.
31 yıl boyunca ne o yaşadı ne biz yaşadık.
Tabaklar Yazıkaya Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlanan İbrahim Akkaş'ın ailesi ise tekrar yargılanma istiyor. Kardeş Aysel Akkaş, suçluların ceza almasını istedi.
31 yıl boyunca ne o yaşadı ne biz yaşadık. Yemedi, içmedi, hiçbir şey yaşamadı, hiçbir şey ihtiyacını karşılamadı. Hep biz karşıladık. Acıktım demedi, susadım demedi, şuram ağrıyor demedi. Yani 4 yıl 8 ay yatıp çıkması şu sonuçla eşdeğer değil yani. Tekrar yargılanmasını istiyoruz. Tekrar yargılansın, ceza alsın. Görevine devam etti ve bu 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde Öğretmenler Günü kutlamalarına katıldı ve buradaki insanlar onu içine aldı. Şimdi utanmadan gezip Öğretmenler Günü kutlaması yapabiliyor. Toplumda kabul görmesinler. Toplumda kabul görüyorlar hala. İnsanların içine çıkıyorlar utanmadan. Hangi vicdansızlık bu bilmiyorum.
Anne Mahinur Akkaş, çocuğunun dayak yediğini fark ettiğinde bütün ailelere gidip uyarılarda bulunduklarını ifade etti.
Bunu biz yaşadık ki başka kimse yaşamadı ya. Biz 31 seneye geçtik. Oğlum biraz epey bir zorluk çekti ama oğlum çok güzel rahat günlerde geçirdi bizimle birlikte. Çok iyiydi. Cezayı 12 sene verdiler. 12 senenin 9 senesini görevini kötüye kullanmaya, geri kalanında öldürmeye teşebbüsten açtığımız için 4 sene 8 ay yarı açık cezaevinde yattı. Sabahleyin çıktı, akşam girdi, sanki işe gider gibi. İşe gider gibi sabah evinden çıktı, akşam evine döner gibi girdi çıktı. Bu ona ödül oldu. Bize de ceza oldu. Bizim suçumuz günah neydi? Oğlumun günahı neydi? Kime kiş dedi de oğlum bu cezayı çekti. Ya biz ta o zamanlarda dedik, sizin görmediğiniz, bilmediğiniz çocuklar öğretmenler dövüyor. Dikkat edin, bakın, herkes çocuğuna sahip çıksın diye söyledik ama kimse oralamadı. Daha sonra çok çocuk ziyan oldu. Birbirlerine saldıran çocuklar, bir anneler çocuklar, öğretmen çocuklarını koruması için öğretmenin üzerine yürümesi, hiç bunlar doğru bir şey değildi. Hepsi de yanlış. Yanlış olan şeyler. Biz çok şükür çocuğum gözümün önündeydi. Gül gibi baktım. Bakabildiğim kadar baktım. Yaradan bana güç verdiği sürece baktım ben ona.
Baba Hüsamettin Akkaş, suçun kendi üstüne atılmaya çalışıldığını anlattı.
31 sene yaşadığımızı size kelimelerle ifade etmemiz mümkün değil. Çok şeyler yaşadık. Neler yaşamadık ki?
Adama verilen ceza mükafat oldu. Hapisteki adama iş verdiler. Hapisteki adama maaş verdiler. Biz 31 senedir çektiğimizi bir Allah bilir, bize biz biliriz. 31 senenin bedeli bu olmamalı. Tekrar yargılanmasını istiyoruz. 4 yıllık ceza hiçbir şey değil. Bizim yani bir yılda yaşadığımız şeyin bedeli bile değil. Bu olmamalı. Hayır, bizden hiç acımızı bile paylaşmadan suçu bizim üzerimize yıkmaya çalıştılar. Babası yaptı dediler. 30 tane öğrenci şahit var, bir de öğretmen şahit var. 31 şahide rağmen babası beni yargılamaya geldi, tutuklamaya geldi hastaneye. Biz 6 ay kaldık hastanede, devlet hastanesinde. Ne yaşamadık ki? Bak şimdi yeni baştan 31 yılın şeyini yeni baştan yazardık 2 ayın içinde. Allah kimsenin başına vermesin.
İbrahim Akkaş kılınan cenaze namazının ardından Hacı Ahmetler Köyü mezarlığına defnedildi.